Herkese selamlar arkadaşlar. on dört Kasım N B A tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. on dört Kasım Pazartesi gecesi N B A'de oynanacak olan karşılaşmanın içerisinden seçtim. İki maçlık kuponumu bu videoda sizlerle buluşturacağım. Videomuza geçmeden önce öncelikli olarak dün İstanbul'da yaşanan, e, patlamadan dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Umarım daha fazla kayıp vermeden onlar da sağlıklarına kavuşur. Tabii ki üzücü olay bunlar. Maalesef hala ülkemizde de dünyanın çeşitli yerlerinde de bu tarz terör olayları oluyor ve olan masum insanlar oluyor. Hayatlarını kaybediyor. Umarım, e, ne kadar tabii ki bu temennimiz gerçek olacak ama temennimiz en azından umarım bundan sonrası için tekrar bu tarz olayların yaşanmaması hem kendi ülkemizde, kendi şehrimizde hem de dünyanın herhangi bir yerinde masum insanların hayatlarını kaybetmemesi. Bunu en içten şekilde ben en azından kendi adıma diliyorum ve umarım bir kez daha bu tarz olaylarla karşı karşıya kalmayız. Ee, videomuzun içeriğine geçecek olursak başta söylediğim gibi bir N B A kuponu önereceğiz. Biliyorsunuz Major Ligler araya girdi. Şimdi Dünya Kupası başlayacak. Pazar günü açılış maçında Katar ev sahibi Katar Ekvator'la oynayacak. Ve Dünya Kupası'na kadar da yaklaşık bir haftalık, e, futbol bülteni boş sayılır. Tabii çarşamba ve perşembe günü, e, fikstürde ulusal takımların, ülke takımlarının hazırlık maçları görünüyor. Ama tabii ki onlar da, e, Dünya Kupası öncesinde, e, ne kadar ideal kadrolarla çıkar, oyuncular kendilerine ne kadar kasarlar soru işareti. Biraz da o maçları, e, kadroları görüp almak ya da canlı bahislerini almak daha mantıklı duruyor. O yüzden onları WhatsApp grubumuzda değerlendirme almayı planlıyorum. O sırada da YouTube'a da bir içerik çıkartmak istedim açıkçası. Boş kalmasın. En azından bu hafta iki üç tane video atalım diye. Bu yüzden de N B A'yi tercih ettim. En azından bu hafta iki ya da üç tane bir N B A videosu yaparız. Orada birer kupon öneririz. Bir şekilde kuponlarla bu dar bültende bir şeyler çıkartmaya çalışırız. Tabii ki şu anda bültenin olmadığını ve bu bültende kazanç yapmanın zor olduğunu da unutmamak lazım. Böyle bir bültende zaten kupon kazandırabilmek ufak da olsa sizlere bir şekilde faydamızın dokunması bizler açısından hem önemli hem başarı diyebilirim. Tabii ki bunları da göz ardı etmeyerek planlamanızı yapmanızı tavsiye ederim. En azından kasası yüksek olan arkadaşlar böyle yüz yüz elli misli bandında kuponlarımızı en azından hafta içi değerlendirebilir ama kasanız düşükse risk almak istemiyorsanız biraz daha kendinizi Dünya Kupası'na saklamakta fayda var. N B A tabii ki grubumuzda da devam ediyoruz. N B A paylaşımlarımıza zaman zaman ücretsiz grubumuzdan da paylaşımlar yapıyoruz. Şimdi tabii ki N B A'de önceliğimizi N B A Rolling'e verdik. Tek maç şeklinde grupta ilerliyoruz. Üst üste üçüncü gecede N B A'de tek maçımız kazandı. Tabii ki bu N B A tek maç serimizle ilgili, rolling serimizle alakalı bir de planlamam var. Bunu daha disiplinli, daha böyle bir, e, profesyonel bir çerçevede yürütmek istiyorum. Yani daha doğrusu bir sistemsel çerçevede yürütmek istiyorum. Profesyonel demeyeyim de.
Sistemsel olarak. Bunun için bir rolling kasa sistemi geliştirdim. Bunu da grupta uygulamaya başladık. Şimdi önümüzdeki günlerde bunu da detaylı olarak YouTube videolarımızdan bir tanesine zaten anlatırım. Bununla ilgili de ayrı bir grup kurmayı düşünüyorum. YouTube katıl butonu üzerinden alınabilecek bir grup. Fiyatını öyle çok yüksek yapmayacağız. Çok ortalama bir şey yapacağız. Herkesin girebileceği. Bu şekilde düşünüyoruz. Yani N B A rolling kasa sistemi olarak bu grupta ne olacak? Günde sadece bir tane tek maç N B A paylaşımı olacak. Her gece tek maç paylaşacağız ve bunları rolling yapacağız. Tabii ki kasa yönetimi yaparak yapacağız. Bunu Avrupa'daki oyuncuların kaç misli alabileceğini, İddaa'daki oyuncuların kaç misli alabileceğini gibi detayları paylaşarak yapacağız. Buradaki ana hedefim de şu. E, şimdi geri geliyor. E, örnek veriyorum, bu gece N B A'de altı tane yedi tane maç var. Buradan iki maç YouTube'a çıkartıyorsunuz, iki maç gruba çıkartıyorsunuz. Rolling maçı sonuçta bir günde dört beş tane maçı bulmak zor oluyor doğal olarak. Bunları yapmaktansa günde tek maç bularak ana hedefimizi bir her gece N B A'de tek maç yakalamak olarak belirleyip bunu da mantıklı, sistematik bir şekilde ilerletip kasaları hep belli bir seviye üste çıkıp kasayı koruyarak ilerlemek ve kazanç yaptırmak. Şu ana kadar fena gitmiyoruz. Bu gece içinde gene WhatsApp grubumuzda rolling maçımızı paylaştık. Şu anda gece onun da sonucunu bekle, bekleyeceğiz. O da gelirse böylece, e, bir seri tamamlamış olacağız. Dün serinin ilk maçını yapmıştık. Bugün de ikinci maçına geçeceğiz. Bu şekilde bununla alakalı zaten detayları önümüzdeki günlerde, e, paylaşırım. Yine WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz orada hafta içi paylaşımlarımız devam edecek. N B A'yi değerlendiriyoruz orada. Euroleague var. Euroleague kuponlarımız olacak. Yine ulusal maçları, hazırlık maçlarını, kadrolara bakıp kupon alacağız. Hem de oranın canlı bahislerini alacağız. Euroleague canlı bahislerini alacağız. Hollanda ikincilik, İsviçre ikincilik gibi alternatif ligler açık. Buraya tahmin verip buraya kupon alacağız. Oranın canlılarını değerlendireceğiz ve tabii ki önümüz Dünya Kupası. Dünya Kupası'nı A'dan Z'ye tüm detaylarıyla orada paylaşacağız. Zaten Dünya Kupası ile alakalı da programımızı ve formatımızı önümüzdeki videoda bir tanesinde açıklamış oluruz sizlere. Bu şekildeydi anlatacaklarım. Gene videonun açıklama kısmında ücretsiz Telegram grubu var. Oraya da gelebilirsiniz. Oraya da ara ara paylaşımlar yapıyoruz. Pazar günü orada bir tane kupon paylaştık. İki küsur oranlı geldi. Canlı bahis attık. Dört tane, üç tanesi geldi. Ara ara oraya da yapıyoruz. Gene zaman zaman duyurularımızı da oradan yapıyoruz. N B A kuponu zaman zaman paylaşabiliyoruz. Oradan gelebilirsiniz. Gene sabitlenmiş yorumlarda da WhatsApp iletişim linki var. WhatsApp grubumuzla ilgili de dileyenler gelip bilgi alabilir arkadaşlar. Bu şekilde bilgilendirmelerimizi de yapmış olalım. Onun dışında da şimdi yavaş yavaş maçlarımıza girelim. Sanırım anlatacaklarımızı anlattık. İki tane maçımız var. İkisini de değerlendirelim. Dediğim gibi günü boş geçmemek adına ve kanalımız boş kalmasın diye sizlere bir şeyler çıkarmak adına bu videoyu hazırlıyoruz. Bu tahminleri, bu kuponu çıkarttık. Bunun bilincinde olarak kendinizi yormadan, yıpratmadan oynamanızı tavsiye ederiz. Tabii ki videomuza bırakacağınız bir beğeni de bizler açısından önemli. Kanalımızı abone olmadan takip eden dostlarımız varsa onlar da kanalımıza abone olup hem bizlere destek olabilir hem de önümüzdeki videolarda tahminlerimizi alıp değerlendirmeye gidebilir. Orlando Charlotte maçı ile şimdi bir başlangıcı yapalım. Ee, ev sahibi takım Orlando'da iki maçları üst üste kazanıyor. Buraya e, ivme yakalayarak geldi. Charlotte'da tam tersi kötü bir mağlubiyet serisinden geçiyor. Onlar da formu bayağı bir düşük. Özellikle Orlando, Phoenix ve Dallas galibiyetleri onlar açısından önemliydi. Bir önceki maçta ise iç sahada sürpriz bir şekilde Houston'a kaybetmişlerdi. O maçta çok yüksek bir skor çıkarken son iki maç özellikle savunmada çok daha iyi bir reyting gösterdiler Phoenix ve Dallas'a karşı.
Tabii ki son iki maçtaki bana göre savunmadaki daha iyi reyting sağlamalarının nedeni Banchero'nun olmayışıydı. Özellikle hücumda zorlandıklarında savunma reytinglerini yükseltmeye çalıştıklarını düşünüyorum. Ben zaten Dallas nispeten temposu düşük oynayan bir ekip. Bunu o şekilde durdurdular. Phoenix'i de biraz hücumda durdurunca iki maçta alta gitti. Ama Banchero oynadığında özellikle hücumda tempolu oynayabilen ve ofansif reytingi yüksek bir ekip Orlando. Charlotte'a baktığımızda biraz önce söylediğim gibi kötü bir seriden geçiyor. Onlar için de tabii ki LaMelo Ball yoktu. Onun yokluğunda biraz zorlandılar. Özellikle onlar da ofansif reytingleri biraz düştüğü için savunma reytinglerini yükseltip son maçlarda alt maçlarını imza atıyorlardı. Ancak Ball'ın dönüşüyle Miami karşısında farklı kaybetmelerine rağmen yüz on beş sayı ürettiler ve maç iki yüz kırk yedi sayıda bitti. Onlar da özellikle ofansif reytinglerini biraz daha yükselttiler. Tempolarını artırdılar. Burada Banchero'nun durumu bu maç için şüpheli görünüyor. Son iki maçta yoktu ancak ben biraz Avrupa'daki sitelere göz gezdirdim. Oynayacak gibi duruyor ama tabii ki maç saatinde maç kadrolarına da göz atmak lazım. Gene de oynamama ihtimali de olabilir. N B A'de özellikle bu tarz oyuncu e, durumları çok değişkenlik gösteriyor. Ama ben Banchero'da oynarsa burada Orlando'nun da son maçlara göre ofansif reytingini yükselteceğini ve Charlotte'ın da bu sefer son Miami maçındaki hücum performansını da üstüne koyabileceğini düşünüyorum. Kağıt üzerinde Orlando'nun favori çıktığı bir maç olsa da Charlotte burada bence refleks verebilir. Tempolu ve üste gidebilecek bir karşılaşma olarak görüyorum ben burada bu karşılaşmayı. iki yüz yirmi buçuk üst olarak değerlendirmeye aldım. Hem İddaa'da hem Avrupa'da şu anda bu barem açık. Bu baremden dileyenler kuponlarına yazabilirler. Tabii ki bizim de videomuzdaki kuponumuzun ilk maçı olacak Orlando karşılaşması. İkinci maçımız ise Houston Rockets Los Angeles Clippers karşılaşması. Burada da Houston Alperen orada son maç çok iyi değildi ama öncesinde çok iyi performanslar ortaya koyuyordu. Alperen'den gerçekten çok umutlu olduğumu da bu vesileyle söylemiş olayım. Bu maçta da umarım güzel işler yapar. Houston tabii ki ligin zayıf ekiplerinden bir tanesi. Son iki maçında Toronto ve New Orleans deplasmanlarında kaybettiler. Onlar da kendilerine tempo yapabilen takımlar olduğunda tempolarına ayak uydurup ofansif reytingini yükseltip yüksek skorlu karşılaşmalar oynayabiliyorlar. Ama karşılarında biraz savunma yapan, onların ofansif reytingini düşürecek takımlar olduğunda ise hücumda aslında biraz daha zorlanıyorlar. Şimdi Clippers'a baktığımızda Clippers işte bu takımlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ben son Brooklyn maçında da gene kaybettiler ve maçları alt olarak tamamlandı. Lakers ve Cleveland galibiyetlerinin hemen ardından yaptılar bunu. Bu iki takım bu sezon iki sefer karşı karşıya geldi ve iki maçta da biz tahminlerimizi vermiştik bu karşılaşmalarda. Alt tercihine gitmiştik ikisinde de ve iki maçta alt bitmişti. Bunun nedenleri aslında aynı. Gene o videolarda da anlatmıştım. Clippers biraz hücumda çok yüksek reytingi olan bir takım değil. Genelde zorlanan bir takım ve bu açığını da savunma yaparak e, kapatıyor diyebilirim. Houston gibi aslında tempolu oynayan ancak hücum anlamında rakibi savunma e, performansı olan takımlara karşı oynadığında zorlanan Takımlara karşı Clippers maçı bir şekilde altta tutmayı başarıyor. Burada kağıt üzerinde favori olsa da Houston burada Clippers'ın o savunma performansına karşılık verebilirse en azından maçın çok yüksek skorlarda tamamlanacağını düşünmüyorum ben. Bu yüzden de bu karşılaşmada iki yüz yirmi üç buçuktan alt tercihine gittim. İddaada iki yüz yirmi üç buçuk alt açık. Avrupa'da barem bir sayı alttaydı. Biraz sonra kuponumuzu oynarken bakacağız. Değişkenlik gösterdim bilmiyorum. iki yüz yirmi iki buçuk alttı. Ancak iddaada bir sayıda avantajınız var. İddiadan oynayanlar iki yüz yirmi üç buçuktan alt tercihine gidebilirler. İddaada bu şekilde iki maçı aldığınızda iki nokta sıfır altılık bir kupon oranı yapıyor arkadaşlar. Avrupa'da ise iki nokta seksen civarlarındaydı ve şimdi birlikte kuponumuzu oynayarak Avrupa oranımızı da hem de şöyle bir görmüş oluruz diyelim ve N B A'de gecenin iki maçını seçelim. Tabii ki WhatsApp grubumuzda N B A Rolling karşılaşmamızı paylaştık bu gece. Oraya da N B A kuponumuzu yaptık. Yine N B A'de oynanacak yedi karşılaşmanın tamamına tahmin vereceğiz bu gece. WhatsApp grubumuzda zaten videonun başında da anlattım. İlgilenirseniz videonun açıklama kısmında ya da videonun sabitlenmiş yorumlar kısmında bulunan WhatsApp iletişim linkinden e, iletişime geçebilirsiniz ve grupla alakalı detayları öğrenebilirsiniz. Charlotte Orlando karşılaşmasıyla başlayalım. Orlando Charlotte aslında e, Avrupa sitelerinde N B A e, maçlarında ev sahibi takım deplasman takımı gibi, gibi görünüyor ama aslında öyle değil, farklı. Burada iki yüz yirmi buçuk üst demiştik. Burada barem yükselmiş Avrupa'da iki yüz yirmi bir buçuğa çıkmış. Çok değişkenlik gösteriyor bu barem bugün zaten birkaç kez daha değişti. Burada bir sayı üste çıktı. Avrupa oynayanlar burada mecburen bir sayı üstten alacaklar. Ben videoyu hazırlamadan önce baktığımda iki yüz yirmi buçuğa çıktı. Şimdi Clippers maçına da bakalım. Bunun da iki yüz yirmi iki buçuk alta çıktı. Bakalım değişkenlik göstermiş mi? Evet, bu da düşmüş. Burada tabii düşüyor baremler. Üst oynadığımız yükseliyor, alt oynadığımız düşüyor. E, yapacak bir şey yok. Bunda iki nokta doksanlık bir oran oldu. Avrupa'dan oynayanlar bunu birer sayı üst ve alttan alacak. Yani İddaa baremleriyle Avrupa baremleri aynı değil arkadaşlar. Değişkenlik gösterebiliyor. Bu vesileyle videomuzu atlayarak izleyenler, bu kısımdan itibaren izlemeye başlayanlar varsa bu detayı da anlatayım. Orlando Charlotte maçı iddaada iki yüz yirmi buçuk üst açık. İddiadan oynayanlar iki yüz yirmi buçuk üst olacak. Şu anda benim oynadığım sitede iki yüz yirmi bir açık olduğu için Avrupa'dan oynayanlar eğer aynı yerden oynuyorsa ya da en altı barem bu ise bundan alabilirler. Clippers Houston maçı da iki yüz yirmi üç buçuk alt iddaada açık şu anda. İddiadan oynayanlar iki yüz yirmi üç buçuktan alt alacaklar. Avrupa'da barem biraz daha düşük olduğu için biz iki yüz yirmi bir buçuktan alacağız. Şansımızı bu şekilde deneyeceğiz. İddiadan oynayanlar dediğim baremlerde alırlarsa iki nokta sıfır altılık bir İddaa oranı var. Bu şekilde de belirteyim. Basketbolda bazen bir iki sayıyla alt ya da bir iki sayıyla üst olabiliyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. O yüzden üst oynadığınızda açılan en düşük baremden alın. Alt oynadığınızda da açılan en yüksek baremden alın her zaman. Bir sayı avantaj, bir sayı avantajdır. Böyle düşünmenizde fayda var. iki doksan Avrupa için güzel bir oran. Ben şu küsuratımla bunu değerlendireceğim. yüz on bir seksen dokuz var küsuratımızda. Bu çok nokta koymadık. Şöyle yapalım.
Yani güzel bir oran, güzel bir kazanç olur. Gelmezse çarşamba günü tekrar deneriz yeni bir kuponla. Sizler de dilerseniz bu şekilde yüz elli bandında deneyebilirsiniz. Kasanız en azından tabii ki üç dört bin varsa, daha ufak kasalıysanız biraz daha böyle ufak mislilerle gene deneyebilirsiniz. Umarım şansımız yaver gider ve kuponumuz gelir diyelim. Herkese bol şanslar deyip şöyle kuponumuzu da oynamış olalım arkadaşlar. Ee, çarşamba günü de N B A bülteni yine güzel. N B A'de güzel karşılaşmalar var. Yaklaşık on tane, yanlış hatırlamıyorsam on tane maç vardı çarşamba akşamı. Yine oraya da bir N B A kuponu YouTube için çıkarabiliriz. Belki ekstra N B A tahmin bile verebiliriz. Tabii ki sizlerden isteğim belli arkadaşlar. Bu videoya bir beğeni bırakmanız. Şöyle güzel bir beğeni bırakırsanız ben de çarşamba günü gene N B A için elimden geldiğince güzel maçları belirleyip gene alt maçı üst maçı sizlere sunmaya çalışırım. Hatta kupon artı ekstradan iki üç tane daha yanına tahmin veririz. dört beş maç dileyenler farklı kombinasyonları da gidebilirler. Bu şekilde yapalım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Videomuzu da sonlandıralım. Ee, tekrar yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Bol şanslar. Hoşça kalın.